Evet. Hesaplaşma, kendinle yüzleşme. Kendinle yüzleşmeyen ömür boyu hep başkalarıyla yüzleşir ve kendi yüzsüzlüğünden bir türlü sıyrılamaz. Ama kendiyle yüzleşmesini biliyorsa, olumsuz her şeyi kendinden biliyorsa, ah ben, Oscar Wilde'ın dediği gibi, alem bana ne yaparsa yapsın, benim bana yaptığım hepsinden fazladır. Böyle düşünebilse ve tavırları, davranışlarını bu bakış adesesi açısından, merceği açısından ele alsa, değerlendirse, zannediyorum daha çok kendine bakar. Çevreyi tecessüs edeceğine, başkalarının kusurlarıyla meşgul olacağına, kendiyle meşgul olur, kusurlarını giderir. Ve bizim üzerimizden birer leke gibi dökülen her kusur, bizi gören, bizi tanıyan, bize teveccüh eden insanların üzerinden de o kadar o eracifin akıp gitmesine vesile olur. Ne kadar pislikten bağışlayan, özür dilerim, sizin için demiyorum, kirden arınma olursa, günde birkaç defa duygu düşüncelerimiz, duygu ve düşüncelerimizle tevbe, evbe, inabe, arınma kurnaları altına girersek zannediyorum, bizim öyle sık sık arındığımızı gören insanlar da arınırlar. Ve toplum arınmış bir toplum olur. Yoksa hususiyle şu fitne zamanında, fitne zamanı, hadis-i şerifler bazı hadis kaynaklarında Kitabül Fiten vel Melâhim hadis kitapların sonuna derc edilmiştir. Fitneler kitabı, bela ve musibetler kitabı. Zaman ahir zaman olduğundan dolayı zuhur eden alamettir. Zuhur eden alametlerde şekiller vardır. Buyuruyor ki Kur'an okurlar fakat gırtlaklarından aşağıya inmez diyor. Namaz da öyle olur, oruç da öyle olur. Fitne ve melahi zamanı, fitnenin kol gezdiği zaman. Böyle bir dönemde zannediyorum hiç olmazsa bir zümre, akşam dediğim röportaj akşam mıydı?
O röportajda da yani yapılan şeyler cihanda insanlığın esas duygu, düşünce dünyasında değişikliğe öyle zannediyorum sorduydu. Bir sebebiyet vereceğine inanıyor musunuz? Sebebiyet verebilir mi? Şimdi o bizim elimizde değil, o Allah'ın bileceği bir şeydir. Onu biz yapamayız. İnsanların kalplerini dünyaya meyyalsa onu Allah'a çeviremeyiz. Dünya ile male mal ise onu Hazreti Resulullah'a çeviremeyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak yapılması gerekli olan şeyleri yaparsınız. Keşke bir yerde örnek olarak böyle bir cemaat zuhur etse, sonra gelseler insanlar bunların şahsi hayatlarını okusalar, baksalar var ya sahabe-i kiram hakkında söylenen bir şey. Kaimun billeyl, fursanun bin nehar. Geceleri ayakları şişercesine hep ayakta kemerbeste ubudiyet içinde bulunuyorlar. Gündüzleri de ilahi kelimetullah irşat. O gün atın bağışlayın, katırın sırtında, devenin sırtında. Bugün de Kur'an'ın elmas düsturlarıyla, disiplinleriyle insanlığın arasında. Diyor, onlar için konuşulan şey. Şimdi şahsi hayatımız itibariyle bizi gelip tetkike tabi tuttuklarında keşke şahsi hayatımız adına bunları görebilseler. Sonra ailemize nüfuz etseler. Oradaki peygamber yuvasında gördükleri ahengi görseler. Tam bir istikamet, engin bir iman, tas tamam bir Müslümanlık, insanın boyunu aşkın bir ihlas, derinlerden derin bir ihsan şuuru, bir marifet ki bayılır insan ona, bir muhabbet, bir aşk-ı şevk ki insanın aklını alır. Aile içinde de onu görseler. Sonra toplumun değişik kesimleri içinde, kesitleri içinde dolaşsalar, kesseler, biçseler, maktalarından baksalar topluma, yahu ne müthiş bir toplummuş deseler. Küçük çapta bile olsa hemen göreceksiniz, dünyanın değişik yerlerinde bunun örnekleri oluşacaktır. O türden fertlerin örnekleri oluşacaktır. O türden yuvaların örnekleri oluşacaktır. O türden toplumun dar dairede bile olsa örnekleri oluşacaktır. Yahu çok güzel bir şey. İnsanda problemi çözmüş insanlar. Yeryüzü problemi insanla tanıdı. İnsan problemin hem anasıdır hem de babasıdır. Eşi olmasa bile yine problem üretir.
Eşlerden biri olmasa bile insan problem üretir. Vahyin sağanak sağanak yağdığı evde Habil Kabil arasında Kabil kardeşini, katlin ne demek olduğunu, öldürmenin nasıl olacağını, hasedin pratik hayatta nasıl cereyan ettiği bilinmediği bir dönemde kardeşini öldürdü. Ve yeryüzü onunla problemi tanıdı. Problem. İnsan insanı öldürüyor. İnsan demek vahşi canavar gibi, hayvan gibi. Bu açıdan da insanda problemi çözeceğiniz ana kadar ne yuvada, ne mektepte, ne camide, ne idari, ne siyasi, ne iktisadi hayatta problemi çözemezsiniz.